Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on bir Haziran Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Değerli dinleyiciler, seçmenlerin yüzde sekseni hükümetten memnun değil. A R D Deutschland Trend'e göre her beş kişiden yalnızca biri hükümetin çalışmalarından memnun. Faşist Parti A F D'ye halk desteği yüzde on sekize yükseldi. Bina enerji yasası, kısaca ısıtma ya da kalorifer yasası fosil yakıt lobisi tarafından tek taraflı olarak iklim korumasının yasaklar yoluyla mı gerçekleşeceği sorusu üzerinden tartışıldı. Bu konuda detaylı, aydınlatıcı tartışmalar yapılmadığı için vatandaşların görüşleri bu konuda farklılık gösteriyor. Neredeyse her iki Almandan biri devletin yakın gelecekte iklime zarar veren ısıtma sistemlerini yasaklamak istemesinin yanlış olduğunu düşünüyor. Ancak neredeyse bir o kadarı da yüzde kırk beş bu sayı bunun doğru olduğunu düşünüyor. Genel olarak vatandaşların çoğunluğu şu anda ısıtma yasası hakkında genel bir bilgiye sahip değil. Sadece dörtte birinden biraz azı kendilerini iyi ya da çok iyi bilgilendirilmiş hissettiklerini söylüyor. Dörtte üçü ise hükümetin iklim dostu ısıtmaya geçiş planları hakkında ya çok az bilgi sahibi ya da hiç bilgi sahibi değil. Neredeyse her iki kişiden biri bu konuda iktidardaki üç partiden hiçbirine iyi not vermiyor. Geçtiğimiz ay hükümetten duyulan memnuniyet bir kez daha önemli ölçüde düştü. Şu anda her beş kişiden yalnızca biri Trafik Işığı Koalisyonunun çalışmalarından çok memnun ya da memnun. yüzde yetmiş dokuzu ise daha az memnun ya da hiç memnun değil. Bu A R D Deutschland Trend'in Aralık iki bin yirmi birde koalisyonun başlamasından bu yana S P D Yeşiller ve F D P hükümeti için açık ara en düşük değer. Bir önceki en düşük memnuniyet oranı Nisan iki bin yirmi üçte yüzde yirmi yedi idi. Başbakan Olaf Scholz'un iyi bir lider olduğunu düşünenlerin oranı ise yalnızca yüzde yirmi iki.
Avrupa seçimleri ve Kassel'de partilerin durumuna geldik. Kassel şehir merkezinde Yeşiller Avrupa seçimlerinin kaybedenleri arasında yer aldı. C D U yüzde üçlük bir artışla en güçlü parti oldu. yüzde on bir seçmen desteği kaybeden Yeşiller ise yüzde on dokuz virgül yedi ile C D U'yu izledi. Son Avrupa seçimlerine kıyasla S P D yüzde bir virgül dörtlük bir düşüş kaydederek yüzde on yedi virgül dokuzda kaldı. Oylarını yüzde iki virgül sekiz artıran A F D yüzde on virgül üç ile dördüncü sırada yer aldı. İlçe düzeyinde de C D U on ilçede önde giderken onu sekiz ilçeyle Yeşiller takip ediyor. Kuzey Hollanda'da Sol Parti ve Yeşiller berabere kaldı. A F D Waldau, Oberzwehren ve Rothenditmold'da kazandı. S P D ise sadece Vorsfeld'de galip geldi. Gelelim Kassel ilçelerine. Almanya'daki eğilim Kassel bölgesindeki Avrupa seçimlerinin sonuçlarına da yansıdı. C D U açık ara en çok oyu alan parti oldu. A F D net kazanımlar elde etti. Gecenin en büyük kaybedeni Yeşiller oldu. C D U neredeyse tüm komünlerde en güçlü parti konumunda ve her yerde oylarını artırdı. En güçlü olduğu yer yüzde otuz yedi virgül dokuzla Naumburg oldu. Sadece Wesertal, Nieste, Söhrewald ve Baunatal'de kırmızı parlamaya devam etti. A F D büyük kazanımlar elde ederek bölge genelinde üçüncü sıraya yerleşti ve en iyi sonucu yüzde on yedi virgül iki ile Helza'da elde etti. Yeşiller ilçede ortalama yüzde on virgül altı oy kaybederek yüzde dokuz virgül yedi ile tarihi bir sonuç elde etti. Sahra Wagenknecht İttifakı beşinci, F D P ise altıncı oldu. Seçime katılım oranı arttı. iki bin on dokuzda seçmenlerin yüzde elli altı virgül beşi sandık başına giderken bu kez bu oran yüzde altmış üç virgül iki oldu. Oxfam'ın raporuna göre Avrupa'da iki milyon dört yüz bin göçmen tarım işçisi köle gibi çalıştırılıyor. Bu işçiler saatlerce çalıştırılıyor, düşük ücret veriliyor, mesai ücretleri ödenmiyor ve sağlık hizmetlerine erişemiyorlar. Daha doğrusu eriştirilmiyorlar. Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, İtalya, Hollanda, Polonya, İspanya ve İsveç'te yapılan incelemelerde her dört tarım işçisinden birinin göçmen olduğu ancak gerçek sayının daha fazla olabileceği belirtiliyor.
Hollanda'da göçmen işçiler yerli işçilere göre daha düşük ücret alıyor ve kötü çalışma koşullarına maruz kalıyor. Kadın göçmen işçilerin durumu ise daha da kötü. Hastalandıklarında bile işten atılma korkusuyla çalışmaya devam ediyorlar. Oxfam'ın raporu Avrupa'da tarım sektöründe çalışan iki milyon dört yüz bin göçmen işçinin ciddi şekilde sömürüldüğünü ortaya koyuyor. Bu işçiler düşük ücret ve uzun çalışma saatleri gibi kötü çalışma koşullarına maruz kalıyor. Mesai ücretlerinin ödenmemesi ve sağlık hizmetlerine erişim eksikliği işçilerin yaşamını daha da dayanılmaz hale getiriyor. Bazı işçiler fiziksel şiddetle karşılaşıyor. Bu da sorunun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Rapor bu durumun Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, İtalya, Hollanda, Polonya, İspanya ve İsveç gibi birçok Avrupa ülkesinde yaygın olduğunu belirtiyor. Bu sorunun tek bir ülkeye özgü olmadığını ve kıta genelinde sistematik bir problem olduğuna dikkat çekiyor. Göçmen işçilerin ekonomik olarak yerli işçilere göre daha kötü durumda olduğu görülüyor. Örneğin Hollanda'da yerli işçiler saatte yirmi euro kazanırken göçmen işçiler en fazla on euro alıyor. Bu ekonomik eşitsizlik göçmen işçilerin sosyal ve ekonomik olarak daha dezavantajlı konumda olduğunu gösteriyor. Ayrıca işçilerin işten atılma korkusu ile hastalandıklarında bile çalışmak zorunda kalmaları işçilerin sosyal haklarından mahrum bırakıldıklarını ve insan onuruna yakışmayan koşullarda çalıştırıldıklarını ortaya koyuyor. Rapor, kadın göçmen işçilerin daha da kötü şartlarda çalıştığını vurguluyor. Kadın işçilerin daha düşük ücret alması ve daha fazla sömürüye maruz kalması cinsiyet temelli bir ayrımcılığı gösteriyor. Bu durum kadın göçmen işçilerin hem ekonomik hem de sosyal açıdan daha büyük sorunlarla karşılaştığını ortaya koyuyor. Bu rapor Avrupa'daki göçmen işçilerin kötü çalışma koşullarını gözler önüne sererek politikacıları ve toplumları harekete geçmeye çağırıyor. Göçmen işçilerin haklarının korunması ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için yasal düzenlemeler yapılması gerektiğini işaret ediyor. Ayrıca toplumsal farkındalığın artırılması ve göçmen işçilerin durumunun kamuoyunda daha fazla tartışılması gerektiğini ortaya koyuyor. Sonuç olarak Oxfam'ın raporu Avrupa'daki göçmen tarım işçilerinin maruz kaldığı kötü çalışma koşullarını ve ekonomik eşitsizlikleri ayrıntılı bir şekilde ortaya koyarak göçmen işçilerin haklarının korunması ve insan onuruna yakışır koşullarda çalışmaları için hem yasal düzenlemeler hem de toplumsal farkındalığın artırılması çağrısı yapıyor.
Alman İşverenler Birliği B D A, kreşlerdeki belirsiz çocuk bakım saatlerinin birçok şirket için sorun yarattığını açıkladı. B D A Müdürü Deutschlandfunk Radyosu'na verdiği demeçte devletin altyapısının artık işlevsel olmadığını ve bu durumun çocuk bakımı için de geçerli olduğunu söyledi. Bu durum şirketlerde düzenleme sorunlarına ve bir bütün olarak ekonomide refah kaybına yol açıyor. Pek çok alanda özellikle de kadınlar arasında gönülsüz yarı zamanlı çalışmanın arttığı görülüyor. Berlin'de kreş çalışanlarının daha iyi çalışma koşulları için başlattığı üç günlük uyarı grevi devam ediyor. Bir süredir personel yetersizliği nedeniyle çocuk bakım saatleri azaltılıyor ya da kısa süre içinde iptal ediliyor. Bu durum çalışan ebeveynler için büyük sorun teşkil ediyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.